Efendim canlı yayınımıza sorularınızı WhatsApp üzeri bekliyoruz. Evet hocam, bir diğer soru da şu şekilde. Ee, bu da e, Bakara suresinin iki yüz yetmiş dördüncü ayeti. E, İffet ve hayaları sebebiyle halktan bir talepte bulunmadıklarından cahiller onları zengin zanneder.
Hmm.
Sen ise onları simalarından tanırsın. Hele yüzsüzlük edip de insanlardan ısrarla bir şey istemezler der. Ne demektir hocam bu?
Evet, şimdi bu da Allah-u Teala insan, farklı farklı insanlar var.
Hı hı.
Birileri açıktan istiyor bana ver ama mümin insanın etrafındakilerin ihtiyaçlarında da habersiz olmaması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Hazreti Ömer radıyallahu teala'nın bir sözü var ki benim e, vatandaşlarımdan herhangi birisi eğer gece aç kalırsa ben sorumlu olurum.
Hı hı.
Allah'ın dininde, değil mi? Ve hatta diyor bir köpek biri aç kalırsa. Ve onun için Hazreti Ömer radıyallahu teala da bir Dicle ve Fırat'a gidecek hali yoktu o da ama Medine'de dolaşırdı efendim kim aç kim değil vesaire diye. Cemaatimizde de üçüncü Halife Hazretleri her sadrın, her amirin bu görevi olarak verdi. Dedi ki sizin cemaatinizde hiçbir Ahmedi gece aç yatmamalı. Bunu sizin, sizin bu görevinizdir.
Hı hı.
Çünkü ha bu sadece Ahmedi, bu demek değil ki Ahmedi olmayan yatsın. O zaman gücü demek ki bu kadarına yetiyordu.
Hı hı.
Ne, ne gücü değil de komşu bile aç yatmamalı da.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Buna bizim bizim efendim bu, bizim buna dikkatli olmamız lazım.
Hı hı.
Mesela şimdi Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bazı insanlar var, onlar iffetlerinden dolayı, hayalarından dolayı istemiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen o Allah'ın sana verdiği irfandan dolayı tarifuhum bisimahum. Sen onların yüz ifadelerinden ihtiyaçlarını anlıyorsun.
Hı hı.
La yeş'alûne nâse ilhafa. Onlar insanlara yapışıp da bana ver, yardım et falan falan böyle yapmazlar. Ama sen sadece onların yüz ifadelerini anlıyorsun, ihtiyacı ne? Mesela ben örnek vereyim, aklıma geldi.
Hı hı.
Bir gün Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anlatıyor. Diyor ki o çok geç Müslüman oldu ya. Geç Müslüman olduğu için şey yapamıyordu. Camiden gitmek istemiyordu. Ki ben, ben zaten geç geldim.
Hı hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok şeyinden mahrum kaldım. O, bakayım burada durayım. Tamam mı?
Hı hı.
O İslam öğreneyim, İslam öğreteyim diye böyle orada kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Nitekim Allah razı olsun hadislerin çoğu bize ondan aktarıldı.
Evet, evet.
Şimdi Hazreti Ebu Hureyre çünkü böyle olduğu için dışarı çıkmadığı için aç kalıyordu.
Hı hı.
Bir gün yolda durdu. Ve az önce siz ayet okudunuz ki evet biz de demin bahsettik ki onları ve yut'imûne ta'ama ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira, onları sevgisinden dolayı, yani Allah veya mal veya o şey sevgisinden dolayı veya ne rağmen veya sen dolayı şey yaparlar, yoksula yedirirler, tamam, yetime esire yedirirler. Şimdi Hazreti Ebu Hureyre utanıyor.
Hı hı.
İstemek istedim birisinden dilenmekten utanıyor ama aç. Aklına bir tedbir geldi, yol üzerinde durdu. Oradan diyorlar Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala'na geçti ve Hazreti Ebu Hureyre ona bu ayet okuyor. Bu ayetin tefsiri ne? Hazreti Ebu Bekir anlatıp geçti. Ebu Hureyre diyor ki ben şey düşündüm. Onlar geçti, geçtikten sonra bana anlatıp geçti ki sanki ben bilmiyor muydum? Hazreti Ömer de bu şekilde geçti. Veya bir iki kişi daha da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görüyordu uzaktan. Peygamber Aleyhisselam dedi ki Ebu Hureyre gel ben sana öğreteyim bunun tefsirini. Şimdi bak ne güzel bir şekilde öğretti. Çağırdı kendine, dedi ki bak şeye git, Ashab-ı Suffe, yani cami, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cami, Mescid-i Nebevi onun yanında yetmişe yakın hep orada oturan ashabı vardı.
Hı hı.
Ama başka bir işle uğraşmıyor, sadece hep orada oturuyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onlar o yetmiş kişi ashab-ı Suffe'yi çağır. Bir bardak süt geldi eve. Onlara vereceğim. Demedi sana vereceğim.
Hı hı.
Şimdi Ebu Hureyre diyor ki ben düşündüm ki ya, ya Resulallah aç olan benim. Bir bardak süt kime kime yetecek? Her neyse bir emir vardı, gittim diyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emri gereği ben onları çağırdım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de benim elimi bardak tutturdu. Dedi ki bunlar hepsini içir. Şimdi ben o içirdikçe diyorum ki vay vay, bu süt biterse ben yine aç kalacağım. Ama diyor ki ben o biri, bir, birinci kişi içti. Süt hiç ben eksilmedi. İkincisi içti, eksilmedi. Üçüncü içti, eksilmedi. Ve hepsi yetmiş kişi, hepsi içti ama süt tabii eksik, hiç eksilmedi.
Hı hı. Hı hı.
En son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben kaldı. Resulullah dedi ki Ebu Hureyre iç. Ben içtim, doydum diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yok biraz daha iç. Tekrar içtim diyor. Sonra diyor bayağı diyor ne kadar içeyim diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedim ki ya Resulallah ben doydum. Yok daha iç. İçtim diyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deyince daha iç deyince de ya Resulallah neredeyse benim tırnaklarımdan süt içi <laughs> yani akacak.
Ve diyor ki en son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içti ve o süt bitti. Bundan bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekildeki mucizeleri anlaşılıyor.
Hı hı. Evet.
Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'yi de anlatmış oldu. Ki Ebu Hureyre kendi ihtiyacını herkes bilir.
Hı hı. Evet.
Ama başkasının ihtiyacını gözetmek ve fedakarlık etmek bu önemlidir. Onun için onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'nin yüz ifadesinden onun ne halde olduğunu anladı. Bu ayetin anlattı, anlattığı şekilde. Ama dedi ki ashab-ı suffe var. O da benim gözümden kaçmıyor.
Hı hı.
Ama senin gözünden de kaçmaması lazım.
Hı hı. Evet.
Onun için Ebu Hureyre'yi çağırdı ve dedi sen dağıt onlara.
Evet.
Değil mi? Bu bize bir ayet okudu ya ve onlar ihtiyacı olduğu halde, yani kendileri ihtiyaç sahibi oluyor, kendileri fedakarlık ederler başkalara. Başkaları tercih ederler. O ihtiyaç sahiplerini tercih ederler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre anlatmış oldu ki bak aslında böyle davranman lazım. Benim davrandığım şekilde.
Hı hı.
Ve Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu bu ashab-ı kiramı, o ashab-ı suffeyi içirdi, sütü içirdi. En son kendisi içti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yok, en son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi içti de ama ashab arasında en son Ebu, Ebu Hureyre içti. Ve böylece bu süt içmiş oldu. Yani bu ayetten kısaca zannederim açıklanmış oldu değil mi bundan?
Evet, evet hocam. Evet hocam.
Bu anlam nedir diye.
Çok sağ olun. Ee, pek fazla vaktimiz kalmadı.
Evet.
Fakat e, e, bugün e, konumuz zaten kul hakkıyla alakalıydı daha çok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kul hakkına verdiği önemden bize birkaç e, örnek verebilir misiniz?
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın şu an, o da güzel bir soru. Bakın peygamber, peygamber olmadan önce de kul haklarına çok riayet ederdi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy indi. Vahiy indiğinde bu o korktu. Ben bu sorumluluk nasıl taşıyacağım diye. Bunu yerine getirecek, getirip getirmeyecek konusunda çok böyle telaşlandı.
Hı hı.
Ve gitti Hazreti Hatice radıyallahu teala anh'a derdini anlattı. Şimdi böyle olunca Hazreti Ali, Hazreti Hatice radıyallahu teala'nın cevabı çok önemlidir. Diyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah senin gibi birisini helak etmez, yardımsız bırakmaz. Niye? Çünkü sen akrabalara merhamet edersin. İnsan hakkı değil mi?
Hı hı.
Ve birisi bir musibetteyken, zorluktayken ona yardımcı olursun. Kul hakkı değil mi?
Evet.
Misafire, misafirperver davranırsın. Ona çok ikramda bulunuyorsun. Kul hakkı.
Hı hı.
Değil mi? Ve Hazreti Hatice radıyallahu teala anh'ın anlattıklarının hepsi kul haklarla ilgili. Hiçbirisi efendim şey değil. Ee, ne diyorum ona? Allah hakkıyla ilgili bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Bundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözünde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında, önce de sonra da
Hı hı.
Kul hakkı ne kadar önemli olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste bunu anlatırken diyor ki, diyor kıyamet gününde birileri gelecek, çok namaz, çok oruç, çok şu, çok bu böyle gelecek.
Hı hı.
Ve Allah Teala onu reddedecek. Diyecek ki yok. Allah niye? Allah Teala diyecek ki bak ben hastaydım.
Hı hı.
Ama sen beni ziyaretine gelmedin. Ben açtım. Sen bana yemek yedirmedin. Ben susuzdum. Sen bana su içirmedin vesaire diye bu şekilde anlatacak. Karşındaki diyecek Allah sen nasıl, sen Allah sen bu nasıl olabilirsin? Böyle aç falan falan böyle aç, aç olmaz. Allah Teala diyecek ki hayır. Benim falanca kulum açtı sen gitmedin. Falanca kulum ya, hastaydı sen ona destek almadın. Falanca kulum şu zorluktaydı sen bunu sen ona gitmedin. Nitekim o sen bana yaptın, kuluma yaptın.
Hı hı.
Yani bu kadar Resulullah'ın hayatında kul hakkı önemlidir efendim.
Evet. Hocam çok sağ olun. Ee, teşekkür ederim cevapladığınız için.